Canterbury, İngiltere'nin güneydoğusunda Kent bölgesinde yer alan tarihi ve kültürel açıdan zengin bir şehirdir. Bir açık hava müzesinden farksızdır. Özellikle Orta Çağ'dan kalma yapıları ve dini bir merkez olmasıyla dikkat çeker. Canterbury Katedrali şehrin en önemli yapısıdır ve UNESCO'nun Dünya Mirası listesindedir. Geoffrey Chaucer'ın Canterbury Hikayeleri isimli eseri, hacıların bu katedrale yaptıkları yolculukları anlatır ve İngiliz edebiyatının en önemli eserlerinden birisi olarak kabul edilir. Bu girişin ardından Canterbury'yi gezerken aldığım notları ve amatörce de olsa çektiğim videoları, fotoğrafları sizlerle paylaşmak isterim. Katedral 597 yılında Aziz Augustinus tarafından kurulmuştur. Augustinus, Anglo-Sakson Canterbury'ye Papa Gregory tarafından Hristiyanlığı yayması için 40 keşişle birlikte gönderilmiştir. Canterbury, Anglikan Kilisesi'nin merkezi ve Canterbury Başpiskoposu'nun makamıdır.
Augustinus 597'de bölgeye geldiğinde bir pagan olan Kent kralı 1. Ethelbert tarafından memnuniyetle karşılanmış ve kendisine dini görevlerini yapması için toprak verilmiştir. Kralın eşi Bertha bir Frank prensesiydi ve Hristiyandı. Augustinus'un Kral Ethelbert tarafından olumlu karşılanmış olmasının bir nedeni bu olabilir. Ethelbert daha sonra Hristiyanlığı kabul etmiş ve Augustinus tarafından vaftiz edilmiştir. Katedralin büyük önem kazanmasına neden olan bir olay da Kral II. Henry ve önce başkatibi sonra da Canterbury Başpiskoposu olan Thomas Becket arasında yaşananlardır. Thomas Becket 1155-1162 yılları arasında saray başkatibiydi. Londra Kulesi'ni onarmak, kralın elçisi olmak, savaşlarda orduyu toplayıp yönetmek gibi önemli görevler yaptı. Henry'nin dostuydu, onun tüm iktidarı elinde toplama siyasetini de desteklemekteydi. Kral Becket'ı 1162'de Canterbury Başpiskoposu olarak görevlendirdiğinde beklentisi kiliseye karşı Becket'ın kendi yanında durmasıydı.
Saray başkatipliği görevi de devam edecekti. Ancak bir süre sonra Becket ve Kral Henry arasında görüş ayrılıkları başladı. Becket saray katipliği görevini bırakıp papalığın programını ve kilise hukukunu benimseyen bir tutum izlemeye yöneldi. Kralsa kilisenin gücünü azaltmaya yönelik bir dizi yasa geçirmeye hazırlanıyordu. Becket bunları reddedince Fransa'ya sürgüne gitmek zorunda kaldı. 6 yıl sonra döndüğünde kralın öfkesini çekmeye devam etti. Çünkü dönmeden hemen önce kralı destekleyen bazı baronları ve piskoposları aforoz etmişti. Kral II. Henry'nin Normandiya'da bulunduğu sırada bir Noel kutlamasında kızgınlıkla sarf ettiği iddia edilen "Bu rahipten beni kim kurtaracak" sözleri krala yakın 4 şövalyeyi harekete geçirdi. Becket'ın huzuruna çıkan şövalyeler tartışmada kılıçlarını çekerek onu öldürdüler. 1170 yılında yaşanan bu olay kral ve kilise arasındaki güç savaşının sonucuydu. Canterbury Katedrali'nde Becket'ın katledildiği yer bugün de ziyaretçilerin dikkatini çekmektedir. Becket'ın öldürülmesi sadece Canterbury'yi değil, bütün Avrupa'yı etkiledi. Becket'ın ölümünden sonraki birkaç gün içinde mezar kutsal bir yer haline geldi. İnsanlar buraya akın etti. Mucizelerden bahsedildi. Örneğin Becket'tan akan kanın hastaları iyileştirmesi gibi. Papa 3. Alexander Becket'ı kısa süre sonra Azizler listesine dahil etti. Becket'ın mezarı Canterbury'yi Avrupa'daki en önemli hac merkezlerinden biri haline getirdi. Thomas Becket'ın ölümünden 4 yıl sonra Kral II. Henry'nin oğulları ona karşı ayaklandılar ve Fransızlardan da destek aldılar. Becket'ın mezarını ziyaret eden Henry, başkaldırının Becket'ın ölümünden dolayı başına gelen bir ceza olduğunu söyledi. Pişmanlığını açıkladı, piskoposlar tarafından kırbaçlandı ve bağışlandı. Tarihçiler Becket'ın öldürülmesinin Henry'nin bir emri mi yoksa bir yanlış anlama sonucunda mı olduğu konusunda farklı görüşler ileri sürmektedir.
350 yıl sonra Kral 8. Henry, Becket'ın mezarını yağmalattı. Kemiklerini yaktırdı, dua kitaplarından Becket'ın adını sildirdi. 8. Henry 1534 yılında İngiliz Anglikan Kilisesi'nin başının bundan böyle Papa değil kendisi olduğunu ilan etti. Canterbury 2. Dünya Savaşı sırasında tahrip oldu ancak katedral bundan daha az etkilendi. Çünkü katedralin bahçesine ateşler yakılarak bombalanmış ve alevler içinde kalmış görüntüsü verildi. Katedralin bahçesinde karşılaştığım 20 feet yüksekliğindeki ata gelince, heykeltıraş Clive Sword'un önderliğinde yapılmış. Canterbury Güzel Sanatlar Okulu öğrencileri ve çalışanları 2018 yılında ortaya çıkarmış bu eseri. Anlamına gelince bu tahta at Canterbury War Horse yani Canterbury Savaş Atı olarak biliniyor. Birinci Dünya Savaşı'ndaki kayıplara adanmış ki bu kayıpların arasında 8 milyon at da varmış. Bu atların pek çoğu Avrupa'ya Kent bölgesi üzerinden geçmiş. Katedralin bahçesindeki bu ata Joey de deniyor. Joey, Michael Morpurgo'nun War Horse, Savaş Atı isimli romanındaki atın adı. Romanda bu genç atın perspektifinden yazılmıştır. 1914 yılında geçen romanda Joey, Devon kırsalındaki bir çiftlikten alınarak İngiliz ordusuna verilmiş ve savaşta kullanılmıştır. Bu romanı beyaz perdeye kazandıransa 2011 yılında Steven Spielberg oldu. Film iyi eleştiriler ve pek çok ödül aldı. Eserin tiyatro versiyonu da sahnelendiği her dönem büyük beğeni toplamış ve ödüller kazanmıştır. Şimdi katedralin dışına sokağa çıkalım. Burası Butter Market Meydanı. Katedralin Christ Church kapısını da içine alıyor. Bu meydan 17. yüzyılın ortalarına kadar The Bull Stake yani Boğa Kazığı Meydanı olarak bilinirmiş. Çünkü burada boğalar geceleri kazığa bağlanır ve köpeklerin insafına bırakılırmış. Böylece etlerinin daha yumuşak olacağına dair bir inanış varmış. Butter Market Meydanı günümüzde kafeler, publar, lokantalar, resim galerileri, alışveriş mağazalarıyla dolu. Hareketli, renkli bir meydan.
Però sono brava. Negozi di papere.
Castle Fine Art'ta Bob Dylan'ı ressam yönüyle tanımak da değerli.
İlk büyük İngiliz şairi olarak kabul edilen Geoffrey Chaucer'ın Canterbury Hikayeleri erken dönem İngiliz edebiyatının önemli eserlerindendir.
Geoffrey Chaucer, Orta Çağ İngiliz şiirinin en önemli temsilcisidir. İngiliz dilinin ve dil bilgisinin yerleşmesinde büyük rol oynamıştır. Canterbury Hikayeleri Chaucer'ın başyapıtıdır. Eser, Londra'dan Canterbury'ye Thomas Becket'ın mezarına yapılan bir hac yolculuğu çerçevesinde ilerler. Yolculuk boyunca hacılar birbirlerine hikayeler anlatır. Chaucer bu çerçeve sayesinde toplumun farklı sosyal sınıflarından kişileri bir araya getirir. Böylece eser toplumsal bir belgeye dönüşür. Her hacı adayı kendisine uygun hikayeyi, kendi sosyal sınıfını aktarır. Bazen yüksek bir dil, bazen de sokak dili kullanılır. Chaucer 1400 yılında öldüğünde Canterbury Hikayeleri yarım kalmış olsa da yazarın anlatımı ve nüktedan üslubuyla bir başyapıttır.
Canterbury'deki Chaucer anıtı 2016 yılında açılmış ve High Street ve Best Lane'in tam köşesinde yerini almıştır.
Chaucer anıtı 10 yıllık bir çalışmanın ürünü. Heykel 2 metre yüksekliğinde. Bir kaide üzerine yerleştirilmiş. Bu kaidede toplam Chaucer'la beraber 30 hacı tasvir ediliyor. Bu hacılar hiç kuşkusuz Chaucer'ın eserindeki hacılarla bağlantılıdır. Ama tasvir edilen bu kişiler aynı zamanda anıtın sponsorları. 200 bin pound'a mal olan bu çalışma onların her birinin sponsorluğuyla karşılanmış. Kaidedeki hacılar arasında Canterbury doğumlu aktör Orlando Bloom da vardır. Chaucer heykeli Eastbridge Hastanesi'ne doğru bakar, çünkü Canterbury Katedrali'ne giden pek çok hacı geceyi orada geçirmiştir. Kaidenin uzunluğu 7 metreyi bulur ve bir atın ayağı şeklinde tasarlanmıştır. Bu da Canterbury hikayelerinde hacıların nasıl yolculuk ettiğiyle bağlantılıdır.
Heykelde Chaucer'ın elinde bir parşömen görürüz. Dikkatle bakarsak burada yazılı metin Canterbury hikayelerinin açılış metnidir.
Marlowe Tiyatrosu Canterbury'de sanatseverlerin buluştuğu önemli bir merkezdir.
Marlowe Tiyatrosu Canterbury'de doğan ve burada eğitim alan oyun yazarı Christopher Marlowe'a bir saygı duruşudur. Christopher Marlowe, Elizabeth dönemi şairi ve Shakespeare öncesi İngiliz tiyatrosunun en önemli yazarıdır. 1593 yılında 29 yaşında bir meyhanede bıçaklanarak öldürülmüştür. Büyük Timurlenk ve Doktor Faustus gibi önemli oyunlar yazmıştır. Marlowe Tiyatrosu 1200 koltuklu bir tiyatro. 2022'de yılın tiyatrosu seçilmiş. Canterbury seyahati sırasında burada 101 Dalmaçyalı müzikaline denk gelmek büyük şans oldu. Müzikalde Cruella'yı canlandıran Faye Tozer'ın performansı tek kelimeyle müthişti. Oyun gücü ve sesiyle şüphesiz en büyük alkışı da o aldı. Öte yandan 101 Dalmaçyalı kuklaları hayranlık veren bir düzeydeydi. Büyük hazırlık, emek ve teknik bilgi karşılığını bulmuştu. Finalde gerçek bir köpeğin de müzikale katılması seyircileri çok duygulandırdı. Marlowe Tiyatrosu'na yolunuz düşerse bahçedeki banklarda oturup Stour Nehri'nin akışında huzur bulmayı da ihmal etmeyin. Bahçede Rick Kirby'nin The Bulkhead isimli eseri de bulunuyor. Maske olarak da adlandırılıyor. Metalden yapılmış bu maskeyi Marlowe Tiyatrosu'nun bahçesine yerleştirmek çok yerinde bir karar olmuş.
Westgate bahçelerine gelince aslında sizlere şu anda bu bahçelerden sesleniyorum. Doğanın içinde huzur bulmak için eşsiz bir yer.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.